Evet, kutuları yığdım önüme. Şimdi tek tek açacağız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar Basketbol Anatomisine. Bugün Nike'ın devasa indirimlerinden aldığım ürünleri açacağım. Bir kısmını açacağım. Hepsi daha gelmedi. Bayağı büyük bir indirimdi. Story'de paylaşmıştım ben bu indirimi. Instagram story'imde. Alan bayağı bir arkadaş oldu. Bayağı kişi teşekkür etti zaten. İnanılmazdı fiyatları. Şimdi tek tek bahsedeceğiz zaten. Şöyle oturayım önce. Evet, indirimler gerçekten muazzamdı. Şimdi aldığım fiyatları görünce inanamayacaksınız. Önce neden başlayalım? Mesela önce bundan başlayalım. Yani bu ayakkabıyı aldığım fiyata inanamayacaksınız. Bakın ilk kutudan ne çıktı? Freak 4. Ya bu Antetokounmpo'nun son çıkan ayakkabısı. Freak 4. Yani bu ayakkabıyı sadece 1500 TL'ye aldım. 1500 TL'ye ve bu ayakkabı normalde 2500 TL satış fiyatı. Çok uygun fiyata aldım. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu tarz indirimleri orada paylaşıyorum. Bu ayakkabının incelemesini kanalda yapmıştım ama şimdi tekrar ayağımda giyip size göstereceğim. Hemen bir sonraki ayakkabıya geçiyoruz. Burada bir Why Not var. Bu ayakkabı 2800 TL ve bilin ne kadar aldım. 1399 TL'ye aldım. Yani <laughs> müthiş. Gerçekten bedava gibi geliyor bana yani. Ya yarı fiyatına aldım ayakkabıyı. Ve bitmedi. Bitmedi. Biter mi hiç? Bak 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 ne var burada. Bir tane Windrunner ceket aldım. Ben bu Windrunner ceketleri çok seviyorum. Hem yağmurdan koruyor hem de rüzgarı kesiyor. Bunu da 1600 TL fiyatı var bunun. Bunu da 900 TL'ye aldım. Yani neredeyse yarı yarıya kar ettim bunda da. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Merak etmeyin. Ve burada bir tane KD 15 var. Bu ayakkabıyı da 2900 TL satış fiyatı. Ben 1800 TL'ye aldım. Yani 1000 TL'de bu ayakkabıdan kar ettim. Hatta 1000 TL'den de fazla. Bu ama benim ayak numaramda değil. Bunu arkadaşıma aldım. O yüzden bunu deneyemeyeceğim. Ama kanalda incelemesi var. İsteyen izleyebilir. Yani şurada gördüğünüz her şeyi neredeyse yarı fiyatına aldım arkadaşlar. Ve daha da bitmedi. Daha bir sürü şey aldım. Çanta aldım, çorap aldım. Hepsi geliyor. Şimdi şunu koyalım. Burada neyi deneyelim önce? Şimdi Freak mi deneyelim? Yani müthiş. Yani bu ayakkabı <laughs> gerçekten nasıl aldım bu fiyata ben de bilmiyorum. Kanalda incelemesini yapmıştık bu ayakkabının. Hemen aslında KD'yi de göstereyim size. KD'nin hangi rengini aldığımı da göstereyim. Evet, KD'nin de bu rengini aldım arkadaşım için. Yani bence müthiş bir renk. Yani 1700 liraya KD alıyorsunuz. Bence rengi pek önemli değil aslında. <laughs> Bunu koyalım hemen. Why Not'ın rengini göstereyim size. Why Not'ın da bu rengini aldım. Bence gayet iyi bir renk. Yani günlük hayatta giyeceğim zaten. Fiyatı çok uyguna geldi. Bu da hoodie arkadaşlar. Windrunner. Şimdi isterseniz hepsini ayağımda tek tek deneyeyim. Bir de ayakta göstereyim size. Sonra konuşalım.
Evet yani biraz büyük oldu. Ama giyerim ya. Uyguna geldi. Keşke medium'unu alsaymışım ama ya. Biraz pişman oldum şu an. Neyse bu üstümde dursun. <laughs> Hemen ayakkabıları giyelim. Şöyle ayakkabıları hatta nasıl yapsak? Birine Whynot'ı giyeyim, birine Freak'i giyeyim isterseniz. Hızlıca göstereyim size. Ya Whynot'ı ben açıkçası tip olarak çok beğeniyorum. Freak'ten daha çok beğeniyorum. Yani şuna bakar mısınız? Bence çok güzel duruyor bu ayakkabı. Ya incelemesi zaten bunun kanalda var. Basketbol için kullanacaksanız o incelemeyi izleyin. Günlük kullanacaksanız ama bence tercih edilebilir. Neden tercih edilmesin? Burada bir Freak var. Yine Freak'imizi de giyelim hemen. Freak 4. Ya Freak 4 bence daha iyi bir basketbol ayakkabısı. Bana pek uymadı bu. Bunu da incelemesi kanalda var. Bunu da izleyebilirsiniz bu arada. Çünkü ön tarafı biraz geniş kaldı bana göre. Yani ayakkabılar çok uyguna geldi. O yüzden açıkçası çok da umurumda değil. Yani günlük kullanırım büyük ihtimal zaten Whynot'ı. Bunu da baskette kullanmam bana pek güzel olmadı çünkü. Onu da günlük kullanırım. Windrunner ceket de üstündeki gibi durdu. Daha çanta falan da aldım. Çok uygun fiyata geldi. İndirimleri takip etmek istiyorsanız mutlaka Instagram hesabımı takip edin. Onu da bırakıyorum açıklama kısmına. YouTube kanalıyla aynı isimde zaten. Yani evet. Bir indirim videosu, bir kutu açılış videosu oldu. Bu tarz videoları daha çok görmek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.